Tekrar merhaba. Ee, şimdiki örneğimizde Mastercam X dokuz ile sabit hatveli ve sabit çaplı vida mili işleme uygulaması yapacağız. Ee, bu uygulamayı Mastercam'in e, takım yolu işleme stratejilerinden klasik yöntem olan eğri kör beş eksen e, takım yolu tipini seçerek yapacağız. Bu yöntemin uygulama alanları sadece eğriler üzerinden verilen takım ekseninde çok hızlı kaba ve kaba yöntemle e, stoğu boşaltıyor. Aynı zamanda eğri beş eksen ile e, finish işleme de yapabiliyoruz. E, burada istenirse takım ekseni tek değil birden çok pozisyonda farklı açılar verebiliyoruz takım eksenine. Takım ekseninin e, kontrolü çok önemli. Bu metotta takım eksen kontrolünü noktaya göre alıyoruz. Burada gördüğümüz gibi takım eksen kontrolü nokta seçeneğini seçiyoruz. Ee, bu noktaya seçilince takım kesme esnasında sürekli olarak milin merkezinden geçecek pozisyonda ve mile dik kalacak şekilde işleme yapar. Bu metotla beş eksen tezgahta işleme yapabileceğimiz gibi üç eksen bir tezgahta döner tabla dördüncü eksen dediğimiz divizör varsa aynı şekilde bu parçayı işleyebiliyoruz. Şimdi uygulamaya geçelim. Mastercam'i açıyoruz. <clears throat> Mastercam'de bu şekilde bir e, vida milini çizebiliriz veya bu vida milini farklı bir C A D programında çizip Mastercam'in içerisine alabiliyoruz. Biz e, bu dosyayı Mastercam'de çizmiştik. Şimdi işlemeye geçiyoruz. Takım yollarından e, çoklu eksene geçiyorum. Buradan N C dosya adını yazıyoruz. Bu otomatik olarak aynı geliyor çizim dosyasıyla ama istersek değiştirebiliyoruz. Klasik yöntemlerden eğri dedik. Eğriyi seçiyoruz. İlk önce takımı seçmemiz gerekiyor. Buradan kütüphaneden takım seçebiliyoruz. Mesela onluk bir takım. Tamam diyorum. Uyarı geliyor. Zaten mevcutta var diyor. Eklensin mi? Gerek yok diyorum. Bu takımı da görmek istersek iki defa klik klik yaptığımız zaman e, takımı geometrisini görebiliyoruz. Bakın bunlar parametriktir. İstersek revize de edebiliyoruz. Sonra tutucuyu tanıtmamız gerekiyor. Tutucu, burada muhtelif tutucu tipleri var. Biz en uzun bir tane alalım. Kütüğe buda diye bir e, fonksiyonumuz var. Bu e, kaba malzeme dediğimiz kütüğü taşan takım yolları olursa gereksiz yere dolaşmasın diye kütüğe göre e, burayı buduyor o takım yollarını. Şu an bir takım yolu olmadığı için pasif durumda.
Evet, kesme yöntemi önemli dedik. Kesme yöntemlerinden eğri kesme yöntemleri üçe ayrılıyor. üç D eğriler, Surface Edge dediğimiz tüm kenarlar veya Surface Edge tek kenarlar. Biz şu an üç D eğriyi seçiyoruz. Burada mouse'un yanında sıfır gözüküyor. Herhangi bir seçilmiş eğri yok. Mouse'la tıklıyorum. Gelip eğrinin üzerine dokunuyorum. Eğrinin başlangıcı ve bitişini gösterdi. Tamam, bu benim istediğim eğri. Eğrimizi seçmiş oldum. Bilgisayarla sağdan soldan <clears throat> kompansasyonu seçiyorum. Veya kapalı diyorum. Herhangi bir seçim yapmıyorum. Takım ekseni önemliydi. Takım ekseni kontrolü çizgilerle yüzey, düzlem, noktadan noktaya zincir var. Noktaya biz noktaya seçeneğini kullanacaktık. Mouse'la gelip bir nokta arıyorum. Bakın bulamıyorum. Bunun e, kolayı orijin sıfırını tıklıyorum. Otomatik olarak orijin sıfırını aldı. E, bu dört eksen bir işlem olmasını istiyorum. Çıktı formatı dört eksen olsun. Döner tabla x eksenine paralel durumda duruyor. Tamam diyorum. Şu anda takım yolunu işledi. E, Mastercam'de takım yolu simülasyonu var. Eski e, backplot dediğimiz. Onunla bir görsel analiz yapıyorum. Evet. Şu an bu takım yolu e, benim istediğim şekilde çıkan bir takım yolu. Bunu mouse'la da ileri geri yapabiliyorum. <clears throat> Mastercam'in yeni simülasyonuna da girip bir bakalım. Mastercam'in yeni backplot dediğimiz simülasyonu da bu şekilde. Burada parçayı da göster diyoruz. OK diyoruz. Evet. Burada da bir sorun gözükmüyor. Parçamız istediğimiz gibi işlenmiş durumda. Bunun bir e, takım yolu kontrolünü de yapalım. Herhangi bir çarpma var mı? Buradan uygun makineyi seçiyoruz. Divizörü seçiyoruz. Bakın çeşitli muhtelif makineler var. Ee, bizim burada öne uygun olan divizörlü iki numaraydı. Simulate diyoruz. Buradan da <clears throat> makinede herhangi bir çarpma olup olmadığını bu şekilde görebiliyoruz. Yine bunu izometrik görünüş çalıştırıyoruz. İleri geri yine yapabiliyoruz. Bu şekilde. Parçamızda bir hata almadığını gördükten sonra işlemi tamamlamış oluyoruz.